Selam veledolar. Bugün sizle fanboy hesabı açıyoruz. Biyografiyi falan ayarlamadan önce diğer fanboy hesaplarına bakacağız. Çünkü benim gram fikrim yok. Şimdi hesaba P P bulacağız. Şimdi hesabı düzenleyeceğiz. Pinterest'ten arıyoruz. Pinterest'ten bulamayınca CapCut'a geçtim, orada buldum. Sonuç, P P içime sinmedi, başka P P arıyoruz. Videoyu yüklüyoruz. Bütün uğraşlar sonunda hesap. Hesabın takipçisi artsın diye diğer hesaplarımdan da takip ettim. Şimdi fanboyların vazgeçilmezi aşık olmama oyunu için video hazırlayak. Ablanız hesap değiştirip durmaktan kafayı yese de mesajlaşma hazırlıyor. Uzun uğraşlar sonucunda mesajlaşma. Ablanız mesajlaşmalarla da video yaptı. Sonuç. Yine video yüklüyoruz. Şimdilik bir süre hesabın tutmasını bekleyeceğiz. Hesap tutarsa P T iki gelecek canolar. Görüşmek üzere veledolar.